Büyük Plan kanalından selamlar.
Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere birçok Batı ülkesi Rusya'ya yaptırım üstüne yaptırım uygularken hava savunma sistemleriyle ilgili flash bir gelişme yaşandı. Moskova yönetimi bu kez çileden çıkacak. Rus-Ermeni ilişkileri Ermenistan ve Azerbaycan arasında 44 gün süren 2. Karabağ Savaşı'ndan bu yana daha da kötüleşti. Rusya Ermenistan'ı desteklemekte başarısız oldu. Buna karşılık Ermenistan da silahsız sistemlerini çeşitlendirmeye ve Rusya'ya olan bağımlılığını azaltmaya karar verdi. Ermenistan'ın Fransa ve Hindistan'dan yeni silahlar alırken Rus yapımı silah ve mühimmatların bir kısmını Ukrayna'ya transfer ettiği iddia edildi. Son zamanlarda Fransa ve Ermenistan arasında çok sayıda askeri ve savunma işbirliği anlaşması imzalandı. Ermenistan, Mistral insan taşınabilir hava savunma sistemleri, Caesar kundağı motorlu obüsler ve Thales yapımı radar sistemleri almak istiyor. Fransa ayrıca Ermenistan'a uzun menzilli hava savunma sistemleri SAMP-T satmak istiyor. Yeni iddia taktik silahların transferinden çok stratejik bir anlam taşıyor. Rusya ile yaşanan gelişmelerin ardından S-400'lerden vazgeçen Ermenistan'ın Ukrayna'ya S-300 uzun menzilli karadan havaya füze sistemleri tedarik ettiği iddia edildi. Ayrıca Ermenistan'ın Ukrayna'ya konvansiyonel parça tesirli veya misket bombası başlıklı OTR-21 Toçka kısa menzilli balistik taktik füzeleri gönderdiği de öne sürüldü. Bu sevkiyat iddiaları Ermenistan tarafından da ne yalanlanmış ne de doğrulanmıştır. Öte yandan iddiayı ele alan Ukraynalı yayın organları okuyucularına Avrupa Komisyonu ile Ermenistan arasındaki bir başka söylentiyi hatırlattı. Yayın Ermenistan'ın Avrupa Birliği ile Kiev'e Sovyet döneminden kalma 152 milimlik top, tank mühimmatı ve hava savunma sistemleri tedarik etmek üzere 232 milyon dolar değerinde bir sözleşme imzaladığının iddia edildiğini bildirdi. Söz konusu transferlerin Gürcistan limanları üzerinden Ukrayna'ya yapıldığı bildiriliyor. Normal şartlar altında bu tür sistem ve füzelerin başka bir ülkeye transferi için üretici ülkenin onayı gerekiyor.